Bu kadar değerli katılımcının birlikte olduğu bir toplantıda ben böyle elementer bir takım bilgileri anlatarak insanları sıkmak istemiyorum. Çünkü konunun hemen hemen büyük çoğunluğu birçok kişi tarafından biliniyor. O nedenle ben hasbelkader müteselsil sorumlulukla ilgili bir bölümle ilgili konuşmamı rica ettiler. Ama tabii konunun çok etraflı bağlantı noktaları var. Ben kendime göre birkaç önem verdiğim noktayı size aktarmaya gayret edeceğim. Bunun için de şöyle bir sıralama uygun gördüm. Müteselsil sorumlulukla ilgili küçük bilgiler vereceğim. Bunun iş kazalarıyla ilgili bağlantısını kurmaya çalışacağım. Sonra hem hukuki sorumluluklarla ilgili hem cezai sorumluluklarla ilgili bazı küçük tespitlerimi zaman kalırsa aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce bahsetmemiz gereken şey şu. Bence konunun en önemli noktası bu. Çünkü Sayın Başkanımız sözü vermeden önce ben sürekli atılan maillere bakıyorum. Problem aslında yıllardır aynı. Sorular çok tanıdık sorular. Biz İş Sağlığı Güvenliği Yasası'nın ilk yapılış aşamasında da bu sorulara muhataptık. Şimdi yine muhatapız. Yani sorun aslında büyük ölçüde varlığını muhafaza ediyor. O nedenle yeni adımlar atılması belki gerekecek. Şimdi burada aslında bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum ve şu konuda küçük bir tespitte bulunmak isterim. Bir kere bizim konuştuğumuz konularla ilgili konuşulan konunun taraflarının tespiti çok önemli. Bu tespit yapılamadığı sürece aslında farklı hukuki ilişkilere tabi ilişkiler aynılaştırılıyor. Aynı tabi olduğu hüküm varmış zannediliyor. Mesela bizim işverenimizin alt işverenle ilişkisi olabilir. Alt işverenin kendi işçisiyle ilişkisi olabilir. Alt işçinin asıl işverenle ilişkisi olabilir. Bunların her biri farklı muameleler, farklı hükümlere tabiler. İşveren OSGB ile ilişki kurmuş olabilir. Bu farklı bir düzenlemedir. İşverenin kendi işçisiyle bir ilişkisi olabilir. Bu farklı bir hukuki yapıdır. İşverenin müteahhitle olan ilişkisi olabilir. Bu da farklı bir yapıdır. Ama bu konu konuşulurken böyle hepsi bir araya geliyor ve herkes sanki bunları düzenleyen ortak normlar varmış da o norm kendine uygulanmıyormuş, yanlış uygulanıyormuş gibi bir takım sonuçlara varıyor. O nedenle bir kere konuşulurken sujelerin çok net tespit edilmesi lazım ve bu sujelerin kendi arasındaki ilişkinin çok iyi tavsif edilmesi lazım. Aksi halde konu yanlış tartışılıyor. O sebeple bir kere bunun çok önem verdiğim için baştan söylemek isterim. Şimdi müteselsil sorumlulukla ilgili çok kısa bilgi vereceğim. Belki bugünkü toplantının en az ilgi çeken tarafıdır. O nedenle çok uzatmadan kısa bilgi vermek isterim. Çünkü çok önemli bir noktası var bizim konumuzu ilgilendiren. Müteselsil sorumluluk aslında bir ve en fazla kişinin bir zarardan sorumluluğunu ifade eden bir hukuki yapı. Borçlar Kanunu'nda düzenleniyor. Hatta Borçlar Kanunu'nun bütün hukuki ilişkilerini tanzim eden genel hükümleri düzenleniyor. Biz bunu iş kazası ile ilgili kısmıyla ilgileniyoruz ve iş kazası ile ilgili şöyle indirgeyebiliriz bunu. Yasa diyor ki ya bir iş kazasına birden fazla kişi sebep olmuşsa bunların birlikte sorumlu olması gerektiğine karar veriyor. Bu birden fazla kişi kimler olabilir? Mesela asıl işverenle alt işveren olabilir, işverenle müteahhit olabilir, birden fazla işçiyle onlar işvereni olabilir.
Müteahhitin işçileriyle iş yaptığı işverenin işçileri olabilir. O kadar çok kombinasyon var ki burada bunun hepsi olabilir. Dolayısıyla buradaki damıtılacak nokta şu: iş kazasına birden çok kişi sebep verdiyse bunlar sorumludur. Bunların sorumluluğu nasıl tavsiye ediliyor? Bunların sorumluluğu ile ilgili geçmiş borçlar kanunuyla şimdiki borçlar kanununda çok temel bir fark var. O fark da bizi çok ilgilendiriyor. Çok önemli bir gelişme çünkü. Yıllar önce ben aşağı 20 yıl olmuş bununla ilgili bir şey yazılı. Şöyle bir bilgi vermekte yarar var. Birden fazla kişinin iş kazasına sebep olması halinde bu birden fazla kişinin bu zarar gören kişi karşısındaki sorumluluğunu borçlar kanunu düzenlemiş. Bunu düzenlerken de bunlar arasında nasıl bir hiyerarşi olacağına karar vermiş. Demiş ki ya sen bak demiş hakime, zarar gören sana geldiğinde bu karşında zarar veren kişi olarak toplananlar, işte alt işveren, işveren, işçi olabilir. Bunların hepsi bir yan yana gelmiş olabilir. Bunlar arasında diyor zararı görmeye en uygun olan yapı hangisi ise onu sorumlu tutmakla başla konuya diyor. Nasıl olacak yani bu? Zarar gören işçi iş kazası sonrasında bir tazminat davası açacak. Karşısında birden fazla kişi var. Bu bir işçi olabilir, arkadaşı olabilir, kendi işvereni olabilir, kendi alt işvereni olabilir. Artık hangisi ise o grup. Bunlar arasında diyor hakim bakacak. Bunlardan hangisine başvurması işçinin daha lehine ise ona göre karar verecek diyor. Bunların hangisinin daha lehine olduğu meselesini anlatmak hukuki bir derinlik gerektiriyor. Burada ona zamanımız yok. Onun için bahsetmiyorum ama bilin ki eskiden olmayan bir şeydir bu. Artık yargıç bu birden fazla zarar veren kişilerden hangisinin işçinin zararını karşılamaya daha uygun olduğuna karar verebiliyor. Önemli bilgilerden birisi bu. Peki bunlardan birisi zarar verdi, kendi işleri nasıl hesaplaşacaklar? Bu da çok önemli bir konu. Burası bizim çünkü iş kazaları en önemli noktamıza geleceğiz buradan. Bu zarar karşılandı, işçinin zararı karşılandı, döndü kendi aramıza. O zarar verenler kendi aralarında hesaplaşacaklar. Bunu da Borçlar Kanunu düzenliyor ve bunu düzenlerken de diyor ki bir kere burada diyor gene yargıç bakacak. Bütün durumun özelliklerine bakacak. Bu yasanın getirdiği bir düzenlemedir, yeni hükümdür bu. Hepsine bütün durum ve koşullara bakacak diyor Borçlar Kanunu 62. maddede. Baktıktan sonra çok diyor ki kusurun ağırlığına ve tehlikenin yoğunluğuna göre bunlardan birinin daha fazla bundan sorumlu olmasına imkan verebilir diyor. Şimdi bunun konumuzu ilgilendiren tarafı şu. Buraya lütfen çok dikkat edin. Özellikle işverenler dinliyorlarsa çok önemli noktası burası olayın. Bizde asıl işveren, alt işveren ilişkisinin gerçekleştiği durumlarda alt işveren işçisi zarar gördüğü zaman bunun zararını asıl işverenden müteselsil isteyebilme hakkı var. Bunda bir değişiklik yok. Bu aynı. İstedi, asıl işveren zararı ödedi, tazminatını ödedi. Tamam, işçi ayırdık artık, onu kurtardık. Zararını verdik, tazminatını verdik. Asıl ve alt işverenle yan yana geldiler. Normal koşullarda eskiden, bu borçlar kanunu, eski borçlar kanunumuzda Derdi ki yasa, böyle bir sorumluluk gerçekleşti. Ben bu sorumluluk kaynaklarına bakarım. Neye bakarsın yani? Bakarım. Asıl işveren bu olayda nasıl sorumlu oluyor? Bakıyoruz ki yasadan, İş Kanunu 2. maddesinden dolayı sorumlu oluyor. Peki alt işveren bundan dolayı nasıl sorumlu oluyor? Alt işverenin kendi işçisi zarar gören. O da sözleşmeden dolayı sorumlu oluyor. Çünkü işçi koruma mükellefiyeti var iş sözleşmesine göre. O zaman diyor ben böyle bir durumda alt işverenin sözleşmeyle sorumlu olması sebebiyle ön plana çıkartırım. Kanundan dolayı sorumlu olanı en arkaya iterim diyordu eskiden. Şimdi artık böyle değil. Dolayısıyla eskiden asıl işverenlerin alt işveren işçilerinin zararlarından, sorumluluktan daha uzakta kalabilme lüksleri vardı. Artık yok. Artık şöyle bir durum var. Asıl işverenle alt işveren işinin zarar ödendikten sonra kendi aralarına döndüklerinde yargıç diyecek ki hayır bir dakika. Asıl işverenin buradaki sorumluluğu yasadan doğuyor olsa bile yarattığı tehlikelilik çok yüksek düzeyde. Bizim Borçlar Kanunumuz tehlike sorumluluğu düzenliyor ve bunu çok temele yaydı, çok yaygınlaştırdı bu sorumluluğu. Eğer diyorsa ki bu tehlike yaratan bir iş, o zaman diyor normalin de aksine asıl işverenin daha büyük sorumluluğu ortaya çıkabilecek. Bu Borçlar Kanunu getirdiği çok önemli bir düzenlemedir. Hala birçok işveren tarafından farkında olunmayan birdir. Yargı kararlarıyla bunun gibi örneklerimiz vardır. O nedenle çok dikkat edilmesi gereken durum, özetle asıl işveren eskisinden daha fazla sorumlu olabilecek bir hukuki zemindedir şu anda. Önemli noktalardan birisi bu. Mütesel sorumlulukla ilgili anlatacağım ikinci nokta şu. O da asıl işveren alt işveren ilişkisi değil, işverenle müteahhit arasındaki ilişki. Yani sizin iş yerinizde bir müteahhit var ama alt işvereniniz değil. Müteahhitin sebep olduğu, kendi işçisinin ya da iş sahibi işçinin, işverenin işçilerinden birinin zarar gördüğü bir takım eylemler olabilir. Burada da aynı mantık var. Dikkat edin, ortaya çıkan iş kazasından müteahhit ve iş sahibi birlikte sorumlu oluyorlar. Bu da bir mütesel sorumluluktur. Buradaki sorumlulukta işçiye karşı beraber sorumlu görüyoruz onları. Aynı etkileri varsa, tabii ki burada iş sahibinin de kusur olacak ki beraber zararı sebep vermiş oldukları kabul edilebilsin. Böyle bu durumda yine işçinin zararını ödüyoruz. Onu kenara çıkartıyoruz. Kendi aralarındaki hesaplaşmalarında yine biraz önce kurala bakıyoruz. Burada sorumluluğun kaynağı olan etkenler dikkat alındığında kusura ve yaratılan tehlikeye bakıyoruz. Eğer müteahhitin yarattığı tehlike daha az, iş sahibinin yarattığı tehlike daha çoksa sorumlu büyük oranda onda kalabilme ihtimali doğuyor. Burada bir mütesel sorumluluğumuz var. Üçüncü aktarmak istediğim şey şu, o da bu yapı denetim şirketleriyle ilgili küçük bir bilgi vermek isterim. Yapı denetim şirketleriyle ilgili olarak önemli sorunlar var malum. Çok uzatmayacağım. Yapı denetim şirketlerinin ilgili düzenlemesi kendi yasalarında yapı denetim elemanlarının o iş yerindeki iş sağlığı güvenliği konusunda bazı denetimleri yapabileceğini söylüyor. Ve bununla ilgili mükellefiyetini raporlama olarak tavsiye ediyor. Dolayısıyla iş sağlığı güvenliği konusunda bu tür bir raporlama yapılmamışsa Ortaya çıkan zarar yapı denetim kuruluşlarının sorumlu olacağı türdeki bir denetim yapılmamışsa bundan doğan zarardan bu sefer de yine yapı denetim şirketiyle beraber hizmet sunduğu şirket birlikte sorumlu olarak. Bu da müptesel sorumluluk. Aynı kural yine burada da oluşuyor. Gene zararı birlikte ödüyorlar veya birisi ödüyor. Kime müracaat ederse tümünü o ödüyor. Kendi aralarındaki hesaplaşmada yine kusur oranlarına ve tehlikelilik düzeylerine göre karar veriyoruz. Şimdi bu bizim müptesel sorumlulukla ilgili karşımıza gelecek senaryonun en basit üç örneğidir. Bunun dışında hukuk sorumlulukla küçük bilgiler vermek isterim size. Hukuk sorumluluklar zaten Ahmet Bey çok dolgun her şeyi anlattı. Küçük bir tespitte bulunmak isterim. Bizde iş kazalarından hukuki sorumlulukta şu konu çok önemli. Malum bize maddi tazminat, manevi tazminat, destek hukuksuz kalma tazminatları talep edebiliyor işçiler. Bu durumda vefatları halinde ailesi isteyebiliyor. Bu durumda ortaya çıkan sorumluluğun kusurlu sorumluluk olduğu konusunda bir kanaat artık oluştu. Yargıtay geçmişteki uygulamalarını sona erdirdi. Çok isabetli bir şekilde artık sorumluluğun kusur esasına dayalı olduğunu kabul etti. Bu ne demektir? İşveren kusurlu ise sorumlu olacak demektir. Bu şu anlama gelmesin. Bu eskiden işverenin kusuru aranmazken şimdi kusurun aranıyor olması işveren lehine bir adım gibi görünmesin. Tam aksine sorumluluk objektifleştirildiği için işverenin sorumluluğunun kusura dayalı olması o sektördeki objektif, başarılı bir işverenden beklenen özenin yerine getirilmemesi halinde doğan bir kusur olacağı için sorumluluğun son derece yüksek olduğunu, hatta kusursuz sorumluluk tavansa onun hemen altında yer aldığını söyleyebiliriz. Bu anlamda kusurlu sorumluluk Yargıtay'ın çok önemli bir konusu haline gelmiş durumda ki işte hatta biraz önce Ahmet Bey'in söylediği gibi zaten istikrar kazanmış durumda. Bunun dışında cezai sorumlulukla ilgili küçük bir tespitte bulunmak istedim. Yine Sinan Bey bütün ayrıntıları anlattı. Küçük tespitlerim var benim bu konuyla ilgili. Müsaade ederse ben de onlarla ilgili bilgi vermek isterim. Sonra zaten elimizden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışırız. Şimdi bu cezai sorumlulukla ilgili biraz sapsaman karışmış durumda. Genellikle hep şu ortaya çıkıyor. İşveren vekili sıfatıyla iş güvenliği uzmanlığı sıfatı birbirinden farklı kavramlar olduğu halde bazen örtüştüğü için problem yaratılıyor. Normalde yasamızın tercihi bellidir. İş güvenliği uzmanlarının iş yeri yapacağı şeyler belirlenmiştir. Fakat uygulamada karşılaşılan durum, yargısal uyuşmazlığa konulan durumlar doğrudan yasadaki düzenleme ile eşleşmeyebiliyor. Çünkü birçok işveren iş yerlerinde iş güvenliği uzmanlarını ve iş yeri hekimlerini farklı pozisyonlarla yapılandırabiliyor. Dolayısıyla siz iş güvenliği uzmanı olarak şunu yapabilir miyiz? İş güvenliği uzmanı bundan sorumlu mudur? İş yeri hekimi şundan sorumlu mu demek yerine ben sorumlu muyum diye sormanızda bence yarar var. Çünkü sizin durumunuzu çok net algılaması lazım ki yargının sizin durumunuza özgü çözümü üretebilsin. Yoksa iş güvenliği uzmanları ve iş yeri hekimleri homojen şekilde çalışmıyorlar. Bunların yasadaki düzenlemelerle çalıştırılması halinde işveren vekili olmadıkları, danışmanlık olarak bunu yürütebildiklerini söyleyebilirsiniz. Fakat uygulamada çok örnek vardır ki, hatta büyük çoğunluk öyledir ki, bunların çoğunluğu işveren vekili düzeni yükseltilerek işlev görmeleri sağlanıyor, yetkilendiriliyorlar çünkü. Şimdi burada bilinmesi gereken nokta şu, bizim İş kazalarından kaynaklanan sorumluluğumuz Ahmet Bey'in bahsettiği gibi kasten ya da taksirle işlenebilen suçlar kategorisine giriyor. Tabii kasten iş kazası olması mevzu bahis değil. Kaza zaten kastı dışlıyor. Taksirle işlenen suçlar. Bizim taksirle işlenen suçlarımızda karıştırılan nokta şudur. Taksirin tespitinde kusuru nasıl işlev göreceği konusunda bir karmaşa yaşanıyor. Bunu yargı çok iyi analiz ediyor da genellikle konuşan arkadaşlarımız belki bu konuda çok vakıf olmayabiliyorlar. Şöyle küçük bilgi vereyim size. Taksir bir kere bir fiilin icra edilme şekli. Yani bir işi yapıyorsunuz. Aslında bir dikkat, özen ve dikkat özen yükümlülüklerinden birini ihlal ediyorsunuz. Fakat bunu ihlal ederken aslında onun sonuçlarını çok da öngörmüyorsunuz. Yani bir şey olacağını düşünmeyerek bir fiil işliyorsunuz ki iş kazası en tipik örneklerinden biridir. Kimse iş kazası olacağı düşüncesiyle bazı riskli işler yapmaz. Bu anlamda taksire çok uyuyor. Dikkat edin, buradaki durumda taksiri belirleyen, yani olayı suç haline getiren şey bir özen yükümlülüğünün, özen normunun ihlalinden kaynaklanan bir durumdur. Bu özen normları da bizim iş sağlığı güvenliği mevzuatımız. Yani özetle iş sağlığı güvenliği mevzuatına aykırı bir taksir oluşturuyor. Özeti o. Fakat bu taksirin oluşmuş olması doğrudan o taksiri icra eden, taksiri fiili icra eden kişinin sorumluluğunu yaratmıyor. Dolayısıyla bizim taksiri fiili icra eden kişinin, bu bir işveren olabilir, bir alt işveren olabilir, bir işçi olabilir, bir müteahhit olabilir. Bu kişilerin sorumluluğu tarafına geldiğimiz zaman onun bu olaydan doğru sorumlu olup olmayacağını değerlendirme aşamasına geçiyoruz. Yani bir suç fiili işlenmiş, peki o fiili işleyen sorumlu olacak mı noktasına geliyoruz. Bu da aslında kusur tavsifiyle ilgili. Yani fiilin o işçiyle ilgili olarak, o işverenle ilgili olarak, o müteahhitle ilgili olarak kınanıp kınanamayacağına karar veriyoruz. Bunu yaparken de doğal olarak kusur tavsifine başlıyoruz. Yani gerçekten bu fiili işlerken kusuru davranmış mı, davranmamış mı? Bunun tabii tanımlanması kusurun incelenmesini gerektirdiği için o kişiye özgü özelliklerin devreye girmesini sağlıyor. Nedir onlar? Mesela o kişi ehil mi? Bu konuda eğitim almış mı? Yetkilendirilmiş mi? Bulunduğu ortamda onu yapabilecek bir pozisyonda mı diye sayısız etken devreye giriyor ki tamam bir suç işlenmiş fakat bu adam o suçu işleyen kişi midir tavsifini yapabilelim. İşte burada çok önemli bir nokta. Ahmet Bey de biraz önce değindi, Sinan Bey de değindi sağ olsun ismi vererek. Biz 10 yıl önce iş sağlığı güvenliği hiyerarşisi bir kavram yarattım ben. Bu çok da oturdu. Çok seviniyorum da bunun oturmuş olmasına. Aslında şöyle bir yapı var iş yerlerinde. İş yerleri genellikle üretime matuf yapılanmayı sergiledikleri için üretime endeksli görev tanımları yapıyorlar. Ancak iş yerlerinde bir iş sağlığı güvenliği bir yapı var. Aslında daha kısa devre bir yapı. İş sağlığı güvenliğinde muhakkak en üst düzey kişinin en yetkili kişi olması gerekmiyor. O nedenle iş yerlerinde işçilerin, işverenlerin, işveren vekillerinin çalışma yöntemlerinin iş sağlığı güvenliğinde nasıl tanımlandığının net olarak belirlenmesi gerekiyor. Bunun her sektörde farklı olabileceği, sektörün kendi iç dinamiklerinin, iş yerinin kendi özgün yapısının, bölgenin özgün yapısının her yerde aynı olmaması sebebiyle bunun işverenler tarafından yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bu yapıldığı zaman da yargı önüne gittiği zaman yargı daha iyi analiz edebiliyor.
Kimin nereden sorumlu olduğunu daha net yapabiliyor. Fakat burada çok sihirli bir kısım var. Bu işverenlerin sorumluluktan kaçmaları için bir enstrüman olarak görülmemesi gerekiyor. Böyle yapıldığı zaman zaten bu yapı sorumluluğu delege eden bir yapı olduğu düşüncesi zaten tamamen dışlanabilir. Hiç ihtimal, hiç dikkate alınmayabilir. O nedenle burada samimiyetle herkesin yapabileceği işin ne olduğunu net belirlenmesi gerekiyor. Bu anlamda kusurun belirlenmesindeki en önemli nokta o halde şu. Taksirli bir fiil işlenmiş. Peki önümüzdeki sanık sıfatlı kişi bu alanda kusurlu değil mi, değil yoksa kusurlu mu değerlendirmesi yapmak. Bu da muhakkak onun görev tanımının sağlıklı bir şekilde yapılan bir iş yerinde bulunmasına bağlı. Bu hiyerarşinin muhakkak kurulmasına bağlı. Peki bu yapıldıktan sonra ne oluyor? Bu yapıldıktan sonra aslında konu çok daha önemli noktaya geliyor. Eğer bir kusur da verilmişse ister istemez konunun en can alıcı noktası ortaya çıkıyor. Taksiri nitelendirmeye çalışıyoruz. Bir kere taksiri biz ikiye ayırıyoruz. Sinan Bey de gayet güzel anlattı. Bilinçli ve bilinçsiz taksiri ikiye ayırıyoruz. Bilinçli taksirle bilinçsiz taksir arasındaki temel fark şu. Yani sıradan taksir, bilinçsiz taksirde öngörülmeyen bir şey var. Ben hatta bunu ilk yazan kişi olarak bilinçli taksir iş kazası uygulanacağını yazdığım zaman çok tepki almıştık. Şu anda ne kadar gelinen nokta ne kadar doğru olduğunu gösteriyor bize. Bilinçsiz taksir öngörülmeyen bir taksir türü. Bizi ilgilendirmiyor çünkü iş kazalarının çoğu öngörülebiliyor çünkü. Bu anlamda bilinçli taksir öngörülen bir olaydır. Yani fiili işleyen, taksirli fiili işleyen bu işçi olabilir, işveren olabilir, efendimiz müteahhit olabilir, alt işveren olabilir, hepsi olabilir bunları. Bu fiili işlerken öngörebilmesi bekleniyor. Şimdi öngörme meselesinde şöyle bir durum var. Yani öngörmedim demek yetmiyor. Bir kere burada şöyle durumlar var. Yargı kararlarına konu olmuş. Yani olmaz diyor mesela işveren, işçi ya da altçı. Olmaz böyle bir şey diyor. Oluyor. Veya bizde olmaz diyor. Hiç olmamış diyor. Yine oluyor. Yine artık bilinç taksiridir. Veya ne zaman oldu ki diye bakıyor. Dolayısıyla ilk kaza olduğunda bundan önce olmamış olması onu sıradan taksir haline getirmiyor. Bunların tümü yani olmaz demesi, bizde olmaz demesi, yani ne zaman olmuştur demesi öngörülebilirliği ortadan kaldırmadığı için öngörülebilir olduğuna karar veriyoruz ve olayı bilinçli taksir haline getiriyoruz. Yani dikkat edin, artık bundan sonra sorumluluk hürriyeti bağlayıcı cezaya doğru adım adım gidiyor. Burada çok önemli kilit nokta var ki iş kazalarında önümüze gelen olaylarda vardır. Bilinçli taksirin bir grade daha üstüne çıkıyoruz. Olası kast sayılan olaylarda var. Oradaki fark şu. Biraz önce bahsettim. Olmaz diyor, bende olmaz diyor. Ne zaman olmuş ki diyor. Bu bilinçli taksire sokuyor. Bazıları diyor ki ya olursa olsun. Ya da sonucu göze alıyor özetle. Yani bunun için kayıtsız kalıyor. Olacağını öngörüyor ama bir şey de yapmıyor. Bu durum uygulamada maalesef örnekleri var. Biraz önce Ahmet Bey'in söylediği su basma olaylarında olduğu gibi keza Sinan Bey'in anlattığı olaylarda tepki gelmiş. Uzmanlar gereken enformasyonu vermişler fakat gereken yapılmamış. Burada artık konu daha ileri aşamaya gidiyor ve olası kasta dönüşüyor.
Cezai sorumlulukla özetle bilmesi gereken şu arkadaşlar, bence cezai sorumlulukta taksirin işlenme şeklini kusurdan ayırmamız gerekiyor. Taksirin işlenmesi rahatlıkla cezai bir fiil olarak tavsifini sağlıyor. Fakat ondan sonraki olay o kişinin kusurlu sayılıp sayılmaması meselesi. Kusurlu sayılıp sayılmaması meselesi onun tekrar söylüyorum vasfıyla, iş yerindeki yapının oluşturup oluşturulmamasıyla, yetkin olup olmamasıyla, yetkilendirilmiş olup olmamasıyla doğrudan ilgili hale geldiği için ancak ondan sonra sorumluluğu gerektiriyor. Başkanım, ben daha fazla sıkmamak için burada tamamlıyorum. Biraz daha zaman kalırsa inşallah daha başka katkılar sağlarım. Çok teşekkür ederim söz verdiğiniz için.